sekiz çalışma alanına ihtiyacım var diyorsunuz. Ki bu değer çalışma sırasında artar azalabilir. İstediğiniz kadar çoğaltma şansınız da var. Genel Illustrator'ın e, artboard'unun izin verdiği kadar. Şurada bunların nasıl gözükeceğiyle ilgili seçenekler vardır. Bu seçenekler, dikkat edin, sütun sağa doğru kaç sütun olacak? Bu sekiz tane diyorsak bir, iki, üç, sonra alta geçiyor dört, beş, altı. iki dersek bir, iki, üç, dört. Bildiğimiz klasik Z akışı. Dikkat ediniz, burada da Z akışı ve N akışı vardır. Z akışı karşılıklıdır. N akışı soldan aşağı doğrudur. Alttan en yukarı doğru gider. Mantık budur. Yayıncılara göre diyelim, bizim klasik kitap, defter, broşür anlayışımıza göre Z akışını ihtiyaç duyarız. Sütun iki dersek aşağı doğru dörtlüdür. Ama dört sütun dersek bir, iki, üç, dört, altta beş, altı, yedi, sekiz şeklinde devam eder. Yani şu ekranda gördüğünüz biçimde. Bu anlayış nedir? Soldan sağa sekiz tane sıralı sayfa mantığı şeklinde. Bu da direkt yukarıdan aşağı tek sıra şeklindedir. Çalışmayı bu şekilde açtıktan sonra dikkat edin. Üzerine geldiğim zaman sol alt köşede direkt bunun üçüncü sayfa, dördüncü sayfa olduğunu gösterir. Sürpriz şurada. Alışkanlıklarımız gereği. Burada çalışma alanı ile ilgili yöneten tool'umuz Artboard Tool. Bu Artboard Tool ile dördüncü Artboard'a kliklediğimiz zaman dikkat edin. Şu sıralamadır, bu adıdır. Bunu en başa aldığım zaman ne olur?
Dört.
Sıralaması değişmez.
Dört olur.
Yine dörtte kalır.
Sıralama değişir.
Yok.
Yine dört kalır. Dördün yani print komutunu verdiğiniz zaman dördüncü çıkar. Sayfa mantığını burada ne yapıyoruz? Çökertiyoruz. Yani alışkanlıklarımız bize bunu izin vermiyor. Ama bunun birinci olmasını istiyorsak, bu dördün birinci çıkmasını istiyorsak Bununla ilgili yönetim paneli anlayışımız Artboards isimli bir panelimiz var. Bu paneli açar. Bakınız burada dördüncü artboard. Ben üzerine çift tıklayarak isim veriyorum ki anlaşılsın. Birinci çıkış gibi bir isim verdim. Dikkat edin, buradaki oka tıkladım ve artık bu birinci çıkacak olan çalışma alanı oldu. Sayfa dersem siz translate olarak çalışma alanı olarak algılayın. Dediğim gibi kemiğimize yapışmıştır. Sayfa diyoruz ama sayfa mantığı ve sayfa kuralları hiç alakası yok Illustrator. Bunun da yine bir çürüten bir çözümü var burada. Artboard. Dikkat edin. Bu ne oldu? dokuzuncu artboard bütün hepsini kapsadı. Print komutu verdiğiniz zaman bir, iki, üç, dört tek tek çıkacak. dokuzuncu artboard hepsini içine alıp da çıkacak. Bu kimi zaman lazım. Nedir? Yani bir işte bir e, broşür kurumsal çalışıyoruz. A üç ya da yetmiş yüze hepsini bir e, template'de bir küçük görüntü olarak ya da bir katalog yapıyoruz. Montaj yapacağız. Gibi gibi birçok neden. dokuza, e, dokuzuncu alanı, onuncu alanı ya da hepsini kapsayan bir alanı oluşturursunuz. Print, fit to page yaparsınız ve tek bir parçada A üç, A dört olarak çıkar. Bu da bir kolaylıktır. JPEG, P D F yaptığınız zaman yine diğer küçükler kendi başına çıkar. dokuzuncu JPEG hepsini kapsar. Bu da bir kolaylıktır aslında. Yine şöyle bir çözüm daha var. Bakın unutmayın. Yine günümüz içerisinde e, bahsedeceğiz ama sanırım e, yanılıyorsam düzeltin. Bu Creative Cloud'da ben gördüm. Da alt sürümlerde varsa da ben dikkat etmedim sanırım. Önce bir belgeyi buraya kaydederken pardon e, size bir kopya olarak kaydediyorum ilk önce belgeyi masa üstüne.
Mesela P D F çıkıyor.
Yok, Illustrator belgesinde de çık- çıkıyor.
Illustrator belgesini kaydederken çalışma alanından sadece üçüncü, dördüncü ya da üç altı derseniz üç dahil, altı dahil, üç, dört, beş, altıyı ayrı bir çalışma belgesi olarak oluşturur. Bu P D F, çıkış, JPEG birçok aşamada da ihtiyacınız olabilir. Ama bu Illustrator belgesini kaydederken karşınıza gelir. Bu kullanılabilir. Demek istiyorum ki siz çalışmanızı yaptınız, ayrı ayrı belgeler kaydettiniz, InDesign'de montajladınız. Böyle parçalı çalışmanızı ben size tavsiye ederim Illustrator'da. Yani bir katalog mu çalışıyorsunuz? Kataloğun her bir sayfasını Illustrator'da mı çalışmak istiyorsunuz? Yani kataloğu Illustrator'da yapmak istiyorsunuz. Bu ne olursa olsun. Her bir sayfayı taşma paylarıyla birlikte Illustrator'da ayrı sayfalarla çalışın. InDesign'da sayfaları yerleştirin. Bütünü InDesign'de görün. Üzerine çift tıkladığınız an program gidecek, Illustrator belgesini açacak. Size bir şey göstereceğim. Burada tek bir kartvizit var. Ama bu kartvizit arkadaşlar, konumuz tam bu değil. Hepsi aynı kartvizit. Dikkat edin. Links panelinden bakıyorsunuz. Yani Illustrator içerisine bir Illustrator belgesini import etmişim. Bu sizin o ağır kütleli belgelerinizle çalışmanın Illustrator'daki kolay yoludur. Onu da söyleyeyim. Siz parça parça ayrı Illustrator belgelerini çalışın. Her bir parça Illustrator'a import olarak, yani place olarak çağırın. Üzerine bir değişiklik mi yapacaksınız? Alt tuşuyla üzerine çift kliklediğiniz zaman belgenin kendisi açılır. Şu an orada aynı kaynak olduğu için üzerine kaydettiğim zaman bunu tekrar ayrıntı olarak göstereceğim. Bakın. Şimdi hepsini update diyelim. Montajımız veya sayfamız kendi kendine yeniler.